Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk'ten mutlu günler. Ben Serpin Alparslan. Sektörel Bakış'a hoş geldiniz. Bugün elektrik sektörünü, pazarını konuşacağız. Encazip kurucusu Çağada Kırım. Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar, hoş bulduk.
Elektrik pazarı çok büyük bir pazar gibi görünüyor.
Evet.
İnsanların olmazsa olmazı, elektriksiz yaşam mümkün değil. Ama sizden pazar hakkında öncelikle bir e, detaylı bilgi alabilir miyim?
Ee, hızlıca aslında baktığımız zaman elektrik piyasası iki bin bir yılından beri özelleşen bir piyasa. Ee, gerek elektrik üreticileri, gerek e, elektrik tedarikçileri ve elektrik dağıtım şirketi, şirketleri e, iki bin on üç e, yılı itibariyle e, neredeyse tamamen özelleşmiş durumda. Elektrik üretiminin yaklaşık yüzde sekseni e, özel sektörler tarafından yapılıyor ve aslında elektrik bir serbest bir piyasa. Burada tüketici tarafında da e, serbest bir piyasa ve e, belirli bir tüketimin yaklaşık seksen lira ve üzerinde elektrik faturası tüketen yirmi beş milyon civarında tüketici elektrik tedarikçisini artık değiştirebiliyor. Dolayısıyla tam anlamıyla demesek de
O kritik eşik seksen T L faturaya sahip olan kişiler değil mi?
evet, evet seksen T L.
Onun altındakiler sizlerle çalışamıyorlar.
Onun altındakiler e, tedarikçi değiştiremiyor şu anda. Çünkü serbest tüketici limitleri e, iki bin bir yılından beri E P D K tarafından belirleniyor. Hı hı. Kademeli olarak indiriliyor bu serbest tüketici limitleri. E, iki bin bir yılında işin en başlarında yalnızca yüksek tüketimli fabrikalar tedarikçi değiştirebiliyordu. iki bin on üç yılından itibaren bu limit iyice düştü ve meskenleri kapsadı.
Hı hı.
E, o zamanlar
Meskenler de çok büyük bir aslında pazar.
tabii otuz beş milyon civarı mesken tüketimi var. Bunun e, yalnızca e, yaklaşık on beş milyonu henüz tedarikçi değiştirebiliyor. Ama hani seksen lira e, fatura ödemesi e, limitine düştü. iki bin on üç yılından beri kapsandı. Şu anda on beş milyon e, civarında mesken e, bu işin içinde e, ve elektrik tedarikçisini değiştirerek e, tasarruf edebiliyor tüketiciler.
Hı hı. Şimdi tam da bu noktada tasarruf edebilir anlamında söylüyorsunuz ama biz bunu henüz tam anlayamadık. Biz tasarruf etmeyi nasıl yapabiliriz? Yani sizin e, e, sunmuş olduğunuz olanaklar e, nelerdir? Nasıl özelliklerle biz bu e, e, indirimi, tasarrufu sağlayabiliriz? Yani o işte faturada görmüş olduğumuz, bilmediğimiz e, kalemler mevcut. O kalemleri siz yok mu ediyorsunuz, cebinizden mi veriyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz? Şu matematiği bir anlatır mısınız?
E, şimdi elektrik faturasında dediğiniz gibi kalemler mevcut ve tedarikçiler e, aslında elektrik tedarikçileri ve elektrik bedeli dediğimiz aktif enerji bedeli üzerinden e, tüm e, işlemler yapılıyor ve indirimler sağlanıyor. Fakat elektrik e, aktif enerji bedeli e, diğer vergilerin ve e, fonların hepsinin e, bazı olduğu için, yani yüzde on sekiz K D V elektrik bedeline göre alınıyor. E, aslında siz dolaylı olarak vergilerden de indirim almış oluyorsunuz. Ama e, bu işin döndüğü indirim aldığınız yer aktif enerji bedeli. Tedarikçiler size oradan indirim yapıyor. Diğerlerine dokunma yetkileri yok. Ama dediğim gibi yüzdelik faturanın tüketimin belli bir yüzdesi olduğu için vergiler, siz aslında gerçekte vergilerde de indirim almış oluyorsunuz.
Hı hı. Peki değiştirmek, yani e, e, tedarikçiye ulaşmak ya da tedarikçiyle işbirliği yapmak, yani e, kurumu değiştirmek ne kadar kolay? Yani ben istediğim zaman sizin kapınızı çaldığımda ben e, e, elektrik fatura e, e, cihazımı değiştirmek istiyorum ve burada neler yapmam gerekecek? Bir ondan da bahseder misiniz?
Ee, şöyle, e, cep telefonu operatörü değiştirmekten aslında çok daha kolay. E, zira elektrikte e, cep telefonu operatörü değiştirirken karşımıza çıktığı gibi cihaz değişikliği, e, o, operatör değişikliği, baz istasyonu değişikliği gibi şeyler yok. Sadece fatura ödediğim şirket değişiyor.
Yani biz zannediyoruz ki işte tesisatların falan değişmesi, o sökülecek, onun için tekrar gideceksiniz, işte e, kuruma e, kapısını çalacaksınız, form dolduracaksınız gibi hani bir sürü e, konularla e, karşılaşıyoruz.
Hiçbir şey değişmiyor, hayır.
O yüzden onu sormak istedim size.
Kesinlikle hiçbir teknik, hiçbir değişiklik yok.
Aha.
Fatura e, ödediğiniz şirket değişiyor.
Bir telefon kadar yakın yani.
Tabii hele E P D K iyice kolaylaştırdı son zamanlarda. Bundan daha önce ıslak imzalı sözleşme imzalamanız gerekiyordu bir ev tüketicisi olarak da.
Aha.
Ee, şimdi bu değişti. Artık e, mesafeli sözleşmelerle de geçebiliyorsunuz. Dediğiniz gibi bir telefonla ben elektrik tedarikçimi değiştirmek istiyorum ya da size gelir o telefon. Ee, değiştirmek istiyorum. İşte şartlar budur. Belirli şartlarda tüketicinin iyi bir şekilde bilgilendirilmesi lazım. Yine E P D K regülasyonuna göre. Tüketici çok kolay, yani şu, şu, şu diye ne kadar tasarruf olacak, yüzde ne kadar indirim alacak, fiyat nasıl değişecek, zamlanacak mı, zamlanmayacak mı, teminat ödeyecek miyim, ödemeyecek miyim, cayma bedelim var mı? Bunları bilgilendirecek. Kabul ettim, kabul ettim, tedarikçiniz bir sonraki ay değişmiş olacak.
Hı hı. Bizim için güven çok önemli biliyorsunuz. Hani her e, açılan telefonu gerçekten dolandırıcı mı yoksa gerçek kişiler mi olduğunu bilemiyoruz esasında. E, bunun en kolay yolu nedir?
Şöyle, elektrik piyasasının yapısı gereği aslında bir kötü niyetli kişi istese de sizi dolandıramaz. Çünkü lisanslı olması lazım E P D K'dan.
Hı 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 hı.
Sizin elektriğinizi e, tedarik edebilmesi için. Yani aslında size elektrik tedarik e, ettikten sonra fatura da ödeyeceğiniz için siz önce tüketiyorsunuz, sonra faturayı ödüyorsunuz. Zaten teknik olarak sizi bu şekilde dolandırması çok imkanlı değil. E, gerçekten elektrik enerjinizi lisans olmaksızın tedarik edemez. Lisans olması da E P D K'nın e, yönetimi, yani regülasyonunda e, olduğu anlamına gelir. Dolandırıcı olma ihtimalini çok çok e, düşürmüş olur bu. E, Dolayısıyla tüketiciler burada e, lisanslı tedarikçilere, hani lisansı olduğuna dikkat etmesine bile gerek yok. Zaten lisans olmadan teknik olarak e, elektrik tedariği gerçekleştiremez. E, dolayısıyla e, güvenle ilgili herhangi bir e, endişe duyulmaması gerekli burada.
Ee, peki, dün Bakan Albayrak'ın bir açıklaması vardı. Elektriğe yapılan zam az bile diye bir açıklama vardı. Ee, bu sizin kadını, kanadınızda acaba nasıl algılandı? Siz bunu nasıl okudunuz?
Şimdi ben e,
Hani tüketici tarafını da yine sormak istiyorum ama öncelikle e, tedarikçi olarak
evet, biz aslında tabii tüketiciyle tedarikçinin aracısıyız. Dolayısıyla ikisine de eşit mesafeliyiz. Ee, ve burada e, bu yorumu, elektriğe az bile e, zam geldi yorumunu tamamen tarafsız bir şekilde rakamlara bakarak e, yorumladığımız zaman evet rakamlar böyle söylüyor.
yorumlayacağım.
E, elektrik maliyetleri,
Rakamlar serbest tüketici piyasasına göre nasıl okuyorsunuz bunu?
evet, ya piyasa elektrik fiyatları ve tedarikçinin elektrik maliyetleri e, ulusal tarifelere göre, yani zam geldiğini konuştuğumuz tarifeye göre çok çok daha fazla artmış. Yani e, örneğin elektrik birim fiyatları e, iki bin on sekiz, evet oradan gidip,
Grafiklerimiz vardı. Onları da Tuğba bir taraftan da ekrana yansıtırsa bu serbest tüketici piyasası e, sayaç adetlerinin dışında bir de maliyet görünümü var.
evet e, şey, evet, mesken için, hele ki mesken için,
Evet, maliyet görünümlerinde burada e, e, abonelerdeki e, kullanım kilowatt saat e, rakamlarıyla sizin e, vermiş olduğunuz rakamlar arasında çok e, ciddi bir şey var, uçurum var.
evet, evet.
Bunu bir okur musunuz?
Şimdi şöyle, elektrik piyasası özel bir piyasa ve özel e, yatırımcıların e, yatırım yaparak e, iş yaptığı bir piyasa. Bu piyasada e, karlılık e, hani sorgu dışı olması lazım. Karlılığın zaten oluyor olması lazım ve e, karlılığın sağlanıyor olması lazım. Ülkemizdeki elektrik fiyatlarında e, ulusal tarifeler var ve e, bu ulusal tarife şu demek oluyor: elektrik tedarikçisini hiç değiştirmemiş tüketiciye E, görevli elektrik tedarik şirketleri tarafından uygulanacak fiyat. E, bir nevi tavan fiyat oluyor. Yani tedarikçiler tavan fiyatı geçemiyor. Yani elektrik zamlandı vesaire diye konuştuğumuz fiyat aslında ulusal tarife ve bir tavan fiyat. Fakat bu tavan fiyat e, zaman zaman son günlerde elektrik e, maliyetlerinin altında kaldığı durumlar oldu.
Hı hı.
Şöyle ki ben bir tedarikçi olarak E, elektriği bu e, burada görüyorsunuz bu e, mesken,
Vergi ve fon dahil meskenler için vermiş ama biz mesken tüketici fiyatı maliyet görünümünü bir e, şey yapabilirsek, ekrana yansıtabilirsek Evet, şu anda ekranda görmektesiniz.
Evet.
Mesken tüketici fiyatı maliyet görünümü.
Şimdi burada mesela bu tabii e, çok aslında direkt e, ne demek istediğimizi çok güzel anlatan bir şey.
Bunun üzerinden mesela gidebiliriz. Hı hı.
E, mavi ile gördüğünüz e, grafik elektriğin e, tedarik maliyeti. Bunun tabii farklı maliyetleri de olur tedarikçi. E, tabii elektriğin, yani size elektriği tedarik etmek için tedarikçinin cebinden çıkacak minimum para diyebiliriz.
Yani sizin sektörünüzün. Hı hı.
Birim maliyeti. E, maviyle bu gösteriliyor. Tavan fiyatı olarak bahsettiğimiz ulusal tarifede turuncuyla gösteriliyor.
Hı hı, hı hı.
Bakın zaman zaman e, en altta da e, kırmızı marj, yani karlılık demiyorum burada, marj diyorum. E, çünkü karlılık daha farklı bir şey. Marj. Bu marjın e, her koşulda artı olması gerekiyor. Çünkü bir tedarikçi e, bir lira verip sizin için elektrik alıyor, size onu sıfır nokta dokuz e, liradan satıp bir lira zarar etmiyor olması lazım. Optimum bir piyasada e, kar ediyor olması lazım. Çünkü şirketlerin amacı kar etmektir ve e, kar edemeyen şirketler devam edemezler. Bu bir e, günümüz ekonomisinin gerçeğidir. Dolayısıyla zaman zaman e, bu serbest piyasa koşullarının dışında e, olması gereken durumları gördük. Örneğin e, e,
Yani ulusalla sizin tedarikçinin arasında aslında çok büyük bir uçurum yok görünüyor şu anda.
çok büyük bir uçurum yok ama şimdi adetler çok düşük, kuruş.
Ama marja baktığımızda çok ciddi bir uçurum görünmekte.
Tabii, tabii yani yüz bin müşteriden yüz bin müşterinin senede iki bin kilowatt saat tükettiğini varsaysanız bir tedarikçi üç gün yaşar, beş gün yaşar bu durum ortaya çıkması durumunda.
Marj. Hı hı. Evet, evet. Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla e, işte bu örneğimizde gördüğümüz gibi Eylül ayında e, otuz dokuz e, liraya kilowatt saat başı maliyetler gelmiş ama e, ulusal tarife fiyatı otuz kuruşta kalmış.
Peki bunu artıran nedenlerden bir tanesi belki kur, kur etkisinden de hani nasibinizi alıyorsunuzdur belki ama onun dışında hangi e, enstrümanlardan daha çok etkileniyorsunuz?
Tabii. E, şimdi direkt olarak ve dolaylı olarak aslında kur etkiliyor.
Hangi koşullarda daha çok etkileniyorsunuz?
Şöyle elektriğin maliyeti bu e, yine tabloda gördüğünüz, biraz önce gördüğümüz gibi e, P T F artı YEKDEM e, olarak hesapladık biz.
Hı hı. Yine aynı tabloyu verelim. Mesken tüketici fiyat maliyeti.
Yani P T F dediğimiz piyasa takas fiyatı, yani piyasada elektriğin alış fiyatı.
Hı hı.
Ben bir tedarikçi olarak piyasadan elektrik alacağım ki elektriğin borsasından e, size tedarik edeyim. Ama bununla yetmiyor. Bunun üzerine bir de YEKDEM, yenilenebilir enerji kaynaklarını destekleme mekanizması adını verdiğimiz bir mekanizma. Bu da yenilenebilir enerji santrallerine e, alım garantisi e, veren mekanizma ve alım garantileri e, bu santrallere e, Amerikan doları üzerinden veriliyor.
Ee, şimdi Amerikan dolarının artması birinci etken oluyor. Çünkü bu ikisinin toplamı elektrik fiyatı oluyor.
Hı hı.
İkincisi de e, her sene alım garantisinden yararlanan santral sayısı artıyor. Yani hem onlara birim ödenen fiyat artıyor hem de adetleri artıyor. Dolayısıyla elektrik fiyatları artıyor. Ha, e, maalesef e, bu dünya böyle. Bizde e, hani petrol, doğalgaz kazmayı vurduğumuz gibi çıksa hiç bunlardan konuşmuyor olacaktık. Ama öyle bir dü- dünya yok. Bir maliyet, enerji.
Ama yenilenebilir enerji yani konusunu açmışken ben bu konuya biraz daha dokunmanızı istiyorum. E, yenilenebilir enerjiye yönlenmemiz gerekiyor. Hani tüm dünya artık o yöne doğru gidiyor, H E S'lere doğru gidiyor. Dolayısıyla biz bu konuda neler yapıyoruz acaba? Sektör olarak konuşacak olursanız.
Şimdi Türkiye'de güzel şeyler yapılıyor diyebilirim. Ee, tabii güzel gelişmeler oluyor.
Gelişmeler
Hatta son zamanlarda e, inanılmaz bir artış var. E, tabii bunun çeşitli nedenlere bağlayanlar var ama sonuca bakarız. Yenilenebilir enerji kaynaklarından üretim geçen seneye göre e,
yüzde kaç oranında arttı?
tam olarak yüzdeye hakim şu anda değilim ama iki katına yakın arttı.
Hı hı.
Sadece hidroelektrikten. E, doğalgazdan üretim düştü bununla birlikte. Dolayısıyla sonuca baktığımız zaman e, iki kere iki dört. Neden olduysa oldu. Ama yenilenebilir enerjiden yararlandığımız, e, toplam üretimde yararlandığımız oran çok çok arttı. Bu da çok iyi bir şey. Evet, belli bir maliyeti var.
Peki arttıkça rakamlar aşağıya doğru inecek mi? Yani yenilenebilir enerjiyi ne kadar çok hani sizler kullanırsanız o kadar tüketiciye yansıtabiliyor musunuz?
E, şöyle bir, şimdi şöyle, e, her şeyin bir maliyeti var.
Hı hı.
Bizim gelecek için e, on sene sonra e, yenilebilir enerji kullanacağız. Bu yerli ve milli olacak ve enerji ucuzlayacak gibi bir planla hareket ediyorsak maalesef bugünden bazı yatırımları yapmamız lazım ülke olarak, toplum olarak, millet olarak.
Hı hı.
Şimdi bu YEKDEM dediğimiz ya da elektrik fiyatlarının yükselmesi aslında bununla etkili. Ee, biz elektrik e, santrallerine yani elek, yenilenebilir enerjiye şu anda yatırım yapıyoruz ama e, bir on sene sonra bunların yatırım maliyetleri çıkmış olacak ve elektrik çok çok ucuzladığı gibi yerli millileşmiş olacak aslında enerjimiz. Çok önemli bir şey oluyor, güzel oluyor. Hiçbir şey acı çekmeden de maalesef olmuyor. Hani acı çekmek olarak tabir edemeyiz bu özelinde. Ben hani bir e, deyim olsun diye evet.
O biraz sert oldu galiba.
<laughs>
<laughs> Acı çekmek, çünkü artık yani biz zaten faturalarla acı çekiyoruz. E, o yüzden de hani bunu hafifletici etkenler tabii ki ülke adına hükümet e, adımları mutlaka atıyor ama siz tedarikçi olarak da her iki tarafa da biraz böyle tampon görevi gördüğünüz için belki orada itici olabilirsiniz diye düşündüğüm için.
Ee, evet, ya şöyle zaten eninde sonunda pi- piyasa koşullarının oluşmasıyla birlikte tedarikçiler kendi maliyetlerini düşürecekler. Kendi maliyetleri düştüğü zaman da e, tüketiciler Elektrik fiyatları zamlansa da maliyetler düşmüş olacak. Aradaki marj açıldıkça da daha da düşecek. Tedarikçiler daha rahat hareket edecek. Birbirleri arasındaki ikili anlaşmaları.
Ne kadar tedarikçi var ülkede?
Şu an elektrik tedarikçisi sayısı iki yüzün üzerinde.
Aha, bu iyi bir şey mi?
Ee, kısmen iyi bir şey.
Yani yurt dışında nasıl? Hani örnekleyecek olursak.
Şimdi mesela İngiltere'de e, e, daha düşük tedarikçi sayıları ama tedarikçiler e, yine e, çünkü bata bata gelmiş tedarikçiler aslında.
Bir batıda, batıda nasıl? Ha. Daha mı güçlü, daha köklü mü, daha fazla?
Yani sektör doğal seleksiyonunu yapmış, e, işte çıkışlar, e, birleşmeler, işte satın almalarla birlikte tedarikçi sayısı yine orada da altı yüzler civarından e, İngiltere'de.
Aha. Hı hı.
E, şu an oldukça düşük, yani ikili rakamlı.
Onlar kartla alıyorlar galiba bildiğim kadarıyla.
O da var. Biz,
Yani evet, orada hani bir kartla dolduruluyor, bir gazla dolduruluyor gibi böyle bazı sistem.
o da var. Bizdeki doğalgaz gibi kontürlü de var ama normal e, yani bizdeki gibi elektrik de var. İkisi iki türlü de var. O da hani bir tarife çeşidi oluyor. Bir e, sayaç çeşidi oluyor. E, İngiltere'de o da var ama hani e, iyi bir piyasa, gelişmiş bir piyasa. Doğal seleksiyonu yapmış, tedarikçi sayısı azalmış. E, zaten ulusal tarife kalkmış orada.
Hı hı hı.
E, işte sektör tamamen serbest haline gelmiş. Tüketiciler geçmişle kıyasla işte enflasyonu getirdiğimiz zaman, e, oradaki datayı da incelediğimiz zaman ciddi anlamda ucuz kullanıyorlar şu anda elektriği.
Hı hı. Peki, çok e, hakikaten ülkenin de kanayan yarıs, yarasına dokunmak istiyorum. Kayıt dışı kullanım ve kaçak kullanım. E, bu konu e, hakikaten bizi çok üzüyor ama ülke olarak bu da e, kayıt dışı kullanımla, kaçak kullanımla diğer e, tüketicilere dağıtılıyor gibi bir algı var. Bu doğru mudur yoksa e, yanlış mıdır? Doğrusunu sizden dinleyelim lütfen.
Yani şimdi şöyle bir e, fabrikanız olduğunu düşünün.
Hı hı.
E, orada mutlaka bir, e, ürününüzün üretirken bir fire oluyor. Ham maddeyi koyduğunuz gibi tamamını siz e, son ürün olarak almıyorsunuz. Elektrikte de aynısı. Evet, kayıp oluyor ama bir taraftan ne yazık ki kaçak da var. E, son zamanlarda kaçak şu demek, elektriği parasını ödemeden kullanmak, oradan kablo çekmek. E, yani açıkçası hırsızlık oluyor. E, bununla ilgili çok ciddi önlemler alınmış durumda ve çok iyi ilerlemeler var. Özellikle kaçağın yoğun olduğu bölgelerde pek çok tedarikçi neredeyse sıfıra indirmiş kayıp kaçaklarını.
Hangi bölgelerde daha kör noktalar var mı bu anlamda? Şu bölgelerde daha çok e, kaçak kullanım mevcut, bu bölgelerde daha az gibi. Bilinçli tüketici burada daha fazla, burada daha az gibi, hani böyle bir şeyiniz var mı sizin?
E, şöyle, e, biz bölge ayrımı, çünkü fiyatlarda da bölge ayrımı yapılmadığı için e, kayıp kaçak fiyatı da bölge ayrımı olmaksızın İstanbul'daki için de aynı ödeniyor, e, Ankara'daki için de, Kars'taki için de aynı.
E,
Dolayısıyla aslında hepimiz aynı havuzun içindeyiz. E, hani bir bölgede kaçak fazla deyip de e, o bölgeyi işin içinden sıyırıp hani ah bizde kaçak yok, İstanbul'da rahatız e, gibi bir durum olmuyor.
O kaçak elektrik
Belki de en büyük kaçak İstanbul'da, nüfusu on yedi milyon insan olunca tabii ki hani orada da bir kayıplar olabilir elbette ama belki sizin tespitleriniz, süzgeçlerinizde böyle bir e,
Dicle bölgesi, tabii Dicle bölgesi dağıtım bölgesi olarak Dicle bölgesinde e, yüksek e, kaçak oranı var e, o tarafta.
çok öyle mi? Hı hı.
E, ne yazık ki var. Tabii e, burada tüketicinin de e, yani tü, halkımızın bilinçlenmesi lazım. Bunu yapmaması lazım. Bu bir hırsızlıktır diye bunun bilincinde olması lazım. Çünkü artık hani e, zaten hani tamamen özelleşmiş durumda. E, devletten de değil, hani nasıl bir bakış açısı var kaçak elektrik kullanmakta, e, o da apayrı bir konu ama bir başkasının malı çalınıyor aslında ve bir başkasının malını da hep beraber ödüyoruz.
Hı hı.
Haklı olarak başkasının da suçu yok. O çalınıyor, sistem böyle. Ama e, kaçak tamamen hırsızlık ve her şey, her kaçak kullananın başında bir polis ya da işte okuma görevlisi e, dikemeyeceğimiz için biraz da insanımızın bilinçlenmesi lazım. Eninde sonunda çıkıyor kendisinden.
Hı
Kaçak kullansa da hani o zannediyor ki çıkmıyor ama bir şekilde çıkıyor e, o para.
hı.
Yani aslında kaçak olmuyor.
Peki elektrik okur yazarlılık. Şimdi ben böyle bir şey uydurdum. <laughs> Çünkü biz okuyan bir millet değiliz. Dolayısıyla da faturalarımıza şöyle bakmıyoruz, sonuca odaklıyız ve faturayı alıyoruz, gidiyoruz ve ödüyoruz. Ya da e, dijital e, dünya içerisinde e, uygulamadan ödeme yapıyoruz ya da kredi kartından hemen ödemelerimizi yapıyoruz. Bu konuda söyleyecekleriniz var mı? İlla ki vardır. Yani biz tüketici olarak nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi tüketici olarak öncelikle haklarınıza dikkat etmelisiniz. Artık tedariki değiştirebiliyorsunuz. Evet, zaman zaman piyasa koşullarına göre e, elde edebileceğiniz indirim yüzde otuzlara da çıkabiliyor. Bu aralar mesela çok fazla yok ama kısa zamanda tekrar çıkma ihtimali oldukça yüksek. Ev tüketicisi olarak. Ticarethane tüketicilerinde, iş yerlerinde apayrı. Şu anda yüzde yirmiler civarında, on iki minimum, işte on beş yirmiler civarında tedarikçi değiştirmeyle birlikte tasarruf şansı var. E, çünkü tedarik, e, şey, tedarikçi yani e, ticarethane tarafındaki elektrik fiyatları görece meskene göre daha fazla e, arttığı için tedarikçiler artık e, orada indirim tekrardan iki bin on sekiz yılının sonunda olduğu gibi yeniden başladı piyasa aslında.
Hı hı.
Ve e, ev tüketicileri için de e, zaman zaman çıkıyor, zaman zaman iniyor. E, ama bir tüketici olarak ilk önce e, sizin tedarikçi değiştirebileceğinizin bilincinde olmanız lazım ve takip ediyor olmanız lazım. Burada e, takibinizi son fatura tutarından da yapabilirsiniz. yüz lira faturam geldi, e, İşte araştırın, e, internet sitelerini kullanın, e, tedarikçilere birebir.
Nereye başvurmaları lazım? Böyle çok kabarık, kabarık faturalar gördükleri zamanlarda özellikle.
Tedarikçilere tabii. Yani bunun çözümü kabarık faturalarda çoğunlukla Türkiye'de yani olabiliyor ama e, okuma işini güzel yapıyoruz.
Hı hı.
E, hatta bizim e, İngiliz ortaklarımız var. E, enerji piyasasında şaşırdığı, yani hep şaşırıyorlar. Nasıl böyle okunuyor diye. Okuma, sayaç okuma işini yani.
Hı hı hı.
E, İngiltere'de farklı bir şey var. E, sayaç okuma işi güzel yapılıyor ve çok çok hata olacağını düşünmüyorum. Faturalarda mutlaka, mutlaka olur ama e, dolayısıyla e, başvurunuz serbest piyasaya olmalı. Şöyle ki tedarikçi değiştirmeyi e, işini e, aklınızdan e, çıkartmayın. Alışveriş oldu artık elektrik. E, bakın bir ürün alacaksanız fiyatlarına bakıyorsunuz değil mi? Elektrik de artık bir ürün. E, onun e, size satandan almak zorunda değilsiniz, mevcut satandan. Farklarına bakın, daha ucuzunu alın. E, en önemlisi bu, en büyük aslında tüketici hakkı e, serbest dolaşım e, elektrikte diyebiliriz. Onun haricinde e, tabii faturada e, her geçen gün daha da basitleşiyor elektrik faturaları. Tüketicilerin çok daha kolay anlayabileceği e, duruma geliyor elektrik faturaları. E, oradan e, buyurun.
Ben bu noktada bir şey sormak istiyorum. E, çünkü biz tüketiciler bu konuda çok da bilinçli değiliz. Buna ben de dahilim açıkçası. Önce çuvaldızı kendimize batırmamız lazım. Yani ben de kendime batırıyorum şimdi. Gündüz kullanım ile tarife konusuna girecek olursak, gündüz kullanım ile gece kullanım arasında çok ciddi bir rakam var esasında.
Evet.
Biz bunu bilmiyoruz.
Evet.
Aslında biliyoruz, belki de neden bunu uygulamıyoruz? Uygulama aşamasındaki e, bizim sorunlarımız nedir? Onu da size <laughs> sormak istiyorum. E, bir e, çalışan bir e, aileden bahsedecek olursak, daha çok akşamları evde oluyor e, ve belki gece işte kapalı oluyor, gündüz daha çok kullanmış oluyor vesaire. Sabahları daha çok kullanmış oluyor ya da akşamları. Bunu nasıl e, siz e, tedarikçilerle konuşup tarifeyi aşağıya ya da faturaları aşağıya, daha doğrusu tasarruflu hale dönüştürmek için nasıl adımlar atılmalı?
Şöyle, e, şimdi yine bahsettiğim gibi bir ulusal tarife boyutu var işin, bir de tedarikçi değiştirmiş. Tedarikçi değiştirmemiş.
Yani biz bilmiyoruz, ulusal tarife budur, e, işte tedarikçinin tarifesi budur, biz bunları bilmiyoruz. Sizin öneriniz nedir bu konuda?
E, elektrik faturasına önce tüketici baksın. Üzerinde gündüz, puant, gece tüketimleri yazıyor. Bir hesap makinesi alsın, bir de toplam tüketimi yazıyor. E, gece tüketimi toplam tüketim oranına göre yüksekse ve puant tüketimine de baksın. Çünkü puant dediğimiz zaman da elektrik fiyatının en pahalı olduğu zaman, gece elektrik fiyatının çok çok ucuz olduğu zaman.
Baksın, bir ay deneme yapsın, e, gece tüketimi yüksekse hemen tedarikçisini arasın. Ben üç zamanlı tedarik tarifesine geçmek istiyorum desin. Üç zamanlı e, faturadan ödesin. Ama eğer puantı yüksekse hiç bulaşmasın tüketici, e, o şekilde, yani puant tüketimi yüksekse e, hiç o işe girmesin. Mevcut tek zamanından devam etsin diye tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim efendim katıldığınız için, vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim size.
Biz tüketiciler de sizin kanadınızla e, detaylı bilgilere sahip olduk. Encazip kurucusu Çağada Kırım ile birlikteydik efendim. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın.